Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Denizci Kılıç Ustası olma yolundaki 7. bölümümüzde sizlerleyiz. O zaman bugünkü olayımızı geçen bölüm anlatmıştım zaten. Daha fazla anlatmaya gerek yok. Şöyle 522 level oldum. Şöyle smoke meyvesini yedim açıkçası. Sıkıldım biraz. Işıktan. Ayrıca burada 56 level'ı 4-5 tane şu karakterlerden kesince alabildiğimiz için direkt ben onları kestim ve aldım. O zaman size bahsettiğim ve yapacağım dediğim olaya geçelim. Neredeydi onlar? Heh, yok bu değil. Bu, bu ve bu. İlk önce şunu şöyle bir gösterelim. Yani genel olarak mantığını biliyorsunuzdur. Hazır yani bunu kullanırken bir tane de şuradan şey alalım. Görevimizi de alalım. Her biriyle birer kez kullanacağım yani. Kılıç ustası olduk kendimize. Yani şu anlık buradan alabileceğim tek bir kılıç kaldı. O da şu buradaki boss'un, yani animede Arena olarak gözüken Dragon meyvesini yiyen arkadaştan bir tane kılıç düşüreceğiz orada. Şöyle yere 1, 2, 3. vuruşta böyle yere vuruyor. Şöyle çıkartma olarak şöyle uzağa doğru giden bir şekilde vuruyor. Onun haricinde şöyle katil kombosu devamlı vuruş modu var. Onun haricinde gördüğünüz gibi çok da bir olay yok. Ama alan hasarı yüzünden iyi mi? İyi bence. Hızlı bir şekilde boss'umuza geçelim. Ay şey özelliği güzel ya. Dumanım ya. Bundan çıkan sesi çok sevdim ben. Her neyse şöyle yapalım. Bununla normalde ileri doğru da atılabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim bir saniye. Normal smash yere vuruyoruz. Yani mesela bununla şöyle ileri doğru da gidebilirsiniz. Rakibe değmediğiniz sürece bununla hiç kimseye bir zarar veremiyorsunuz. Bu da bir özellik. Şöyle hızlı bir şekilde öbür kapışımıza da geçelim. Şöyle geriye gitme hiçbir olay yok öyle bir durum. Şöyle ruh ışını. Şöyle bir ışın atıyor. Rus slash. Yani bu da güzel duruyor bence. Şöyle vuruşları falan. Yani kamışla değil de bastonla adamın kafasına vuruyormuşuz gibi geliyor bana. Yani normal bir ışın, onu nasıl gösterebilirim? Bu da şöyle bayağı bir gönderiyor ama çok da uzağa göndermiyor. Bayağı yakından vurmanız gerekiyor. Şunun olaylarını bir tekrardan göstereyim. Gene şunu bir alalım. Şöyle ileri doğru atılıyoruz. Onlar için böyle vuruyor. Yani o kadar da çok bir olay yok. Bir de vurduğunuz yöne doğru bir çıkıntı çıkartıyor. Onu gördünüz mü görmediniz mi? Tam emin değilim. Konuşamadım ayrıca. Hatta durun şöyle. Gördüğünüz gibi yeri biraz da olsa yukarı doğru kaldırıyor. Bu sayede oradaki arkadaşları da vurabiliyorsunuz. Onun haricinde hızlı bir şekilde şunları bir keselim. Çünkü buradan gideceğimiz başka bir yer var. Ne olduğunu bence anladınız zaten buraya da geldiğimize göre. Ayrıca magma mirarından bana şu işlenmiş tüfek düştü. Hiç istemiyordum açıkçası. Ayrıca şöyle bir fikrim var artık. Buradaki tüm, yani ilk önce tüm düşen eşyaları çıkarmak istiyorum. Bunun nedenleri de biliyorsunuz. Çıkarmadığım Madem az kalmış o zaman hepsini çıkartalım yani, değil mi? Yani bu 4 saniyede götürünceye kadar 1, 2, 3 gittik bile. Ayrıca şöyle bir karar aldım. Sadece elime aura alacağım. Hem vücudumu tamamını kaplamadığım için görüntüyü çok fazla bozmuyor. İlk aşamada bıraktım yani. Çok da bir olay yok zaten görünüş haricinde. Bir de fazladan hasar vermemizi sağlıyor yani. Ha az görünmüş ha çok görünmüş yani. Bence o kadar da problem değil ama bunu kullanırken artık şöyle yapalım. Şimdi ışın kesmiyor, çok yavaş gidiyor ya. Yani ışıkla yavaş oluyor. Dümdüz hızlı bir şekilde gidiyor. Bu yavaş ama etrafa doğru dönebiliyor. En aslında yönü benzetiğim için o kadar da problem ama gene bayağı bir enerji harcıyor. Yani neyse ilerleyen zamanlarda birazdan tekrardan bakarız. Aa, çok yavaş. Lan şöyle dash ata ata gitsem daha iyiye geliyor ya. Çok canım sıkıldı. Ayrıca burada satın alabileceğim çok şey alacağım için daha çok satın alabileceğim başka şeyler. Pardon, başka şeyler değil yani alabileceğim zaten son bir şey kaldı. Mesela buraya gelmişken ben oraya gidinceye kadar sizi bu şeyle, eziyetle uğraştırmayayım. Şu arkadaş şuradan bir Vicento'yla vurursa. Lan! Hayır! Gel lan buraya. Gelsene oğlum. Ya. Lan gel. Al al al. Sen kimsin lan bana vuruyor? Her neyse. O zaman artık bir bitirelim şunu. Lan bir sakin ama. Aa. Gel lan o. Lan gel lan buraya. Hay senin kafana. Aa. Gel lan o. Oğlum seni ben illa bir yerde bulacağım. Hatta daha iyi fikir. Kılıç. Dur lan niye kapattın? Dur hayır. Kılıç. Craft. Kapat. Şimdi gelsin bakalım. Hatta tak çıkar yapalım her ihtimale karşı. Evet. Yıldızlı bir Bisento. Karşısında ki arkadaş nerede lan o? Nerede lan o? Çıkacak lan o ortaya. Abi yürü git lan sen de. Gel be. Nerede lan o? Neredesin lan? Buralarda bir yerdeydi. Hay kaçıracağım zamanlamaya tüküreyim ya. Üf. Onu ben illa bir yerde bulacağım. Hatta dur. Bunlardan. Şu error muydu? Yok hayır, error değil şu. Kal KLX QQ olabilir bak. Büyük ihtimal olan. Ama oyundan da çıkmış olabilir şimdi korkudan. Nerede o ya? Ya arkadaşlar yürüyün gidin bak.
Öf, çok can sıkıcı ya. Hiçbir yerde. Öf, neyse. Ben şuraya hiç uğraşamayacağım. Tamam, Skyland'a geri dönüyoruz. Evet, hızlı bir şekilde bir sonraki yerimize doğru gidelim bari. Zaten buradan elimize geçebilecek bir şey de kalmamıştı. Hiç uçarak gidesim yok ya. Şu anda uçmak hiçbir işime yaramıyor. Zaten son adaya gideceğim. Neredeyse bitti desek. Buzu mu geliştirsek biraz? Neyse, kraliyet takımına şöyle bir girelim. Onun haricinde hızlı bir şekilde şuradaki ben bir altınlar istiyorum da. Altınlar lazım da. Ha, şöyle. Kılıcın kendisiyle vurarak açamıyorum. Ama quick küre, öyle konuşamıyorum. Çok can sıkıcı. Quick küresiyle kırılabiliyor. Ne garip. Ne kadar vuruyorum, dalıyorum. Rüzgar kılıcını falan kullanıyorum. Yani o kadar şey kırmıyor. Sadece bir quick küresi kırabiliyor ya. Şu anda üzüldüm la. Ben bu kılıcı niye geliştiriyorum o zaman? Sadece quick küresini kullanayım o zaman. Ben ne anlamı kaldı? Ben bununla böyle vura vura vuramayacaksam bunun ne anlamı var? Bu da kırmıyor. Savaş zaten kırmıyor. Bu da kırmadı. Bunu yanlışlıkla geliştirdim. Kırmıyor. Kırmıyor. Bu da geliştirdim denesek. Ben bayağı kalıyor gibi nedense. Bir tek Allah aşkına. Hiç yakıştıramadım yani. O kadar mı güçsüz sayılırım ben ya? Öf. Ay ben şansıma tüküreyim ha. Bir anda yanıma portalcı biri geldi. Allah'ım portalla mı uğraşayım? Eren'le mi uğraşayım? Of, of. Bir de buradan oraya gidiş de çok uzak ya. Keşke şuraya da bir spawn point atabilsek. Ne kadar da mutlu olacağım. Ayrıca tüm eşyaları almak zorunda vazgeçtik. Asla olmayacak öyle bir şey. Ben şimdiden söyleyeyim. <laughs> Çünkü ben her birini teker teker keser keser onları çıkarmam. Dur lan, ben niye buna geri geldim? Neyse hızlı bir şekilde gidelim. Ne oldu? Hı? Yapamıyorum, ne oldu? Hı? Ayrıca kılıç ustasıyım diyorum ama canım kılıcımdan aşırı fazla. Ne yapacağız biz bunu? Ya adamların tamam çok vurması normal. Hadi ona alıştık diye. Ayrıca neredeyse bundan sonra hiç öyle bir gidiş geliş için kullanmam olmayacak bu meyveleri. O yüzden ben bu buza geçmek istiyorum ya. Zaten bunun uçuşu çok berbat. Ya da yok ya. Bir sonraki açtığım meyve. Tabii onu açmam bayağı bir sürecek. Nedeni de anladınız artık, şu 750 binlik özelliği almak istiyorum. Ya ben bilmiyordum onu bu oyuna ilk başladığımda ana hesapta. İkinci denize geçtim. İkinci denizin yarısından fazlasını bitirdim. Anca öğrendim ben. Onda bir ara aa orada biri mi vardı ya diyerekten bir bakayım dedim üst tarafta neler var diyerekten. Ondan sonra orada o adamı gördüm, öyle aldım yani. Normal ikinci denizde bende olması gereken şey bende değildi. Ve böyle bir saçmalık yaşadım ben. Yani buna mallık mı desem, gerizekalılık mı desem, hiçbir şey başaramama mı desem, hiçbir fikrim yok. Ya siz bir şeyler deyin. Unutkan değil, yani unutkan biraz ağır değil, hiç ağır değil. Siz bana güzel bir laf söyleyin lütfen. Çok önemli bu. Aslında dur ya, benim bir kazma olduğum çok bariz ortada şu anda.
Yani başaramadım biraz. Oh, oh. Her neyse, yeni bir tane Minecraft'ta bizimkilerle yer oynuyorum. Yani isterseniz oranın da videolarını falan atabilirim size. Yani video değil, yani neler yaptık falan filan biraz anlatayım. Neler gerçekleşti falan. Ha, siz hatta garip bir anlamı anlatayım. Biraz da video içeriği çıksın diyeceğim de yok, onu başka zamana saklayalım. Yeni konsept bulacağım. Arkada oyun oynayacağım. Ön tarafta konuşacağım falan. Podcast gibi düşün. Öyle bir şeyler yapasım var şimdilik. Konu bırakmam lazım, doğru. Hatta bizim şu lakapların neyden dolayı olduğunu falan da anlatabilirim. Güzel içerikler çıkardım. Rahat rahat geçiniriz size. Ama bunu ne zaman yapsam şimdi? Abone artınca mı diyeceğim, yok hayır, gerek yok bence. Şimdiden bir kısmını anlatayım. Zaten ileride yeni konular çıkar bana kesin. Bizimkiler de bizim yani sorular bile sadece bir yılda 5-6 farklı konsept konu çıkıyorsa bana, bu yıl hepsini anlatsam birkaç yıl sonra tekrardan böyle bir şey çeksek, yani hatta sezon değil böyle birinci sezon birinci bölüm falan. Yani güzel olabilir bence. Güzel, güzel, o zaman ben biraz daha kasılayım şu arkadaki. Dur lan, ben aslında o Eren'i keserim diyeceğim de yok. Zaten o Eren çoktan öldü. O zaman ben biraz daha para ve şey level kasmaya devam edeyim. Şuradan bir daha cana verelim. Üzücü son. 400 920. Tamam, şimdi eşitlemiş olduk. Güzel. Şu karşı tarafta bir tane bu da buldum. Keşke bende de bu da olsa, çok güzel duruyor bu da. Hep bu da istemiştim. Sen de. Ben. Evet. Keşke ben de bu da olsa. Aslında 1 milyon civarı bir şey gelmiş. Işık, canlandırı, koyu ve eşyalar dedik. Para değeri bakımından. Daha fazla bile vermiş olabilirim. 1 milyon 100 bin civarı bir şey olması lazım. Yani nasıl bir uçuş ya? Normalde hiç uçmazlardı. Uçacaklar şu anda. Bak uçmadı. Şimdi biraz önce uçmadı da şimdi ondan önce niye uçtu ya? Hiç anlamıyorum bu durumu. Yani uçacaksan ya tam uç ya uçma kardeşim yani. Neden yani? Niye beni uğraştırıyorsun? Bir uçuruyorum bir uçurmuyorum falan. Ya bir şey tam olmalı. Burada rastgele bunu kesiyordum ve bana bazuka verdi. <laughs> Bazuka. Her neyse, ben gene de bunları kullanmayacağım için hiç de umurumda değil. Yani sonuçta kılıç ustasıyız. Belki ileride yeni bir hesap açar. O zaman da silah ustasıyız deriz. Ne diyorsunuz? Bence yapılabilir. Yani meyve konusunda çok bir şey yapamadım çünkü meyveler rastgele çıkan şeyler olduğu için. Öyle zaten direkt başlayıp da o kadar da şey yetiştiremediğim için size. Yani o biraz olmadı. Ama onun haricinde kılıç ustalığı bence bayağı normal yani. 7. bölümümüzde falan. Yani 7 bölümde 7, pardon yok 8 bölümde değil mi? Doğru.
Yani bunun gibi bir de şey yapsak. Silah ustası yapsak. 3 farklı konuda. Şimdi bayağı oynamış olacağım ben. Tabii silah kısmı bayağı bir zor olacak yani. Çünkü uzaktan sıka sıka falan fazla uğraştırır. O yüzden çok ona kayar mıyım, kaymaz mıyım, yapmayı düşünür müyüm? O konudan tam bir emniyet veremem size. Ben şimdiden onu söyleyeyim. Çünkü aşırı zor olacak bir şey. O yüzden yapmama ihtimali çok fazla. O zaman ben şunları kesmeye devam edeyim. Ya da direkt ben düz dövüşçü de olunabilir yani. O da var değil mi? Yani sonuçta Blox Fruit'te bir sürü sadece yumruklarıyla veya canavarlarıyla ünlü olan kişi var. Mesela şu anki durumumuzda Zoro'yu karşılıyoruz. O <clears throat> ana hesapta tayfa bazında söylersem Luffy ile Chopper, bir de şeyin meyvesi vardı. Bunların parçacılarının, bir de Robin'in diye hatırlıyorum. Onun haricinde meyve kullanan yoktu. Bir Sanji'miz vardı, güzel bir ana karakterimiz olarak ayrıyetten. Kendisi de dövüşçümüz artı aşçımızdı. Yani dövüş sanatı üzerinden de gidebiliriz. Usopp olup nişancı da olabiliriz. Yani çok da böyle bir şey yapacağımı sanmıyorum. Belki Sanji olabilir. Bilmiyorum. Keskin nişancılık ya da her neyse yani. Silah kısmı benim o kadar da ilgimi çekmiyor. Vuruyorsun, bekliyorsun, tekrar vuruyorsun, gene bekliyorsun falan yani. Dövüş sanatı olur ama asla diğeri olmaz. Garp gibi bir şey falan olur. Öyle bir şey olur. Ve Garp olmak için de ikinci denize geçip, pardon, üçüncü denize diyorum. Üçüncü denize geçip oradaki süper insan dövüş sanatının bir üst modelini almam gerekiyor. Bunun için de tüm dövüş sanatlarını 400 üstüne falan çıkarmam gerekiyor ve bu da çok uğraştırıcı bir şey. Anlayacağınız üzere ayrıca yine bir element, en kötü elemental meyvesi versem yetiyor ama büyük ihtimal buz meyvesi meyvesi değil, yok. En hızlı ve yönlendirilebilir gidiş. Hangisi? Bunlar değil. Alev belki olabilir. Falcon değil. Kum değil. Aşk elemental değil. Phoenix olabilir. De o da canavar meyvesi, o da olmaz. Yani ne olabilir? Öksürük falan olabilir. Tabi onu ben ana hesabımda da isterim ama ben yok. Ama onun yerine 300 bine, pardon, 300 3 milyona Venom aldım. Hayırlı olsun bana da. Dönüşüm haricindeki tüm özelliklerini açtım. Yani bir de dönüşüm de açarsam mis. Benden daha iyisi olmayacak. Full Fruit'e basmıştım ben zaten orada. Fruit'le oynarken yani bayağı kolay oluyor zaten. Özellikle elementerseniz. Bir süre hasar yersiniz. Sonrasında hiç hasar yemeden devam edersiniz falan filan. Bayağı bir de zaman da geçmiş. Size gösterebileceğim başka hiçbir şey de yok zaten. O zaman bugünlük burada bırakalım zaten. Bir sonraki bölümde büyük ihtimal sadece şey için çekerim. İkinci denize nasıl geçilir? Onu çekerim çünkü onun haricinde yapabileceğim bir şey kalmadı. Bir şu üst taraftaki şeyi sizinle beraber satın alın. Onun haricinde zaten dediğim gibi yapacak bir şeyimiz kalmadı. O zaman şöyle yüzümü gösterekten bir sonraki bölümde ikinci denizde sizinle beraber görüşmek üzere. Hoşça.